Nasirin. Milletin gizli kamera koymalar, milletin ne yaptığını çekmeler, ondan sonra konuşmalarını dinlemeler, ondan sonra internetlere atmalar. Ne namussuzluklar bunlar, ne namussuzluklar. Bu zalimleri helak eyle ya Rabbi. Milletin ırzıyla, haysiyetiyle, teşhircilikle uğraşanları teşhir eyle ya Rabbi. Amin. Bu ne bela ya? Bu ne bela ya? Yani ne kadar haramlığın daniskası bu ya. Allah Resulü'nün en çok sakındırdığı, sahabenin en çok korktuğu işler ya. Evleri gözleme, gözetlemek, ve la tecessesû, ayıp araştırmayın, Müslümanların avretini aramayın, men tetebbe avratil müslimin, Müslümanların ayıplarını, avretlerini arayanlar, tetebbe Allah avrate, Allah da onun ayıplarını arar. Allah senin ayıbını ararsa, senin yaptığın istihbarata benzemez. Hatta yafzahullah fi ka'ri beyti. Allah onu evinin ortasında en gizli yerde bile rezil edip ortaya çıkaracaktır. Kıyamet günü dost düşman huzurunda teşhir edecektir. Fuzuhud dünya ehven min fuzuhul ahire. Dünyanın rusvaylığı ahiretin rezilliğinden ehvendir. Sen adamı dünyada teşhir ediyorsun. Ama sen yarın mahşerde teşhir olacaksın. Senin işin ne ya? Gavur bile olsa, dinsiz bile olsa, münafık bile olsa, ne olursa olsun. Sen bunu gizli kamera nasıl koyarsın ya? Sesini, cihazını nasıl koyup cebine koyup adamı konuşturup dinlersin ya? Bunlar nerede var? Hangi dinde var? Hangi kitapta var ya? Allah bunları yapan kafir olur demiyoruz bak. Çünkü Müslüman her günahı yapabiliyor işte. Ama helaldir derse, meşrudur derse, benim âli gayelerim var derse, ulvi menfaatlerim var derse, o zaman harama helal dediğinden ben de ona kafir derim. Çünkü böyle âli gaye, ulvi menfaat falan hiçbir kitapta görmedim. Hiçbir kitapta görmedim. Sen Hazreti Ömer'den daha mı büyük âli menfaatın var? Emirül Müminin devletin başı, devlet başkanı ve halife. Kapıdan girerken adam içki içiyor. Ve onun görevi içki içene seksen sopa atmak Allah'ın emri. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem tatbiki. Ama adam gizli içtiği için, o da eve pat diye gizli girdiği için ne yaptı? Özür diledi, çıktı gitti. O zamanın sarhoşu da şimdikinin müftüsünden fazla ayet biliyor. Ne dedi adama? Yakaladım seni dedi. Adam dedi kim kimi yakaladı? Ya Ömer dedi. Ben seni yakaladım dedi. Niye dedi? Ve la tecessüs, ayıp araştırmayın, sen kapıları dinliyorsun dedi. La tedhulu büyüten, burası senin evin mi dedi? Değil. Girmeyin kendi eviniz olmayınca. İzin alacaksın, selam vereceksin dedi. Hani izin yok, selam yok dedi. Hazreti Ömer dedi ki aman dedi sen bir günah, ben kaç günah. Estağfurullah, hakkınızı helal edin kardeşim.
Çıktı gitti. Ya Hazreti Ömer devlet başkanı, onun devlet başkanı istihbarat görevi yok mu? En büyük gaye onun dev, devletin başındaki adam. Şeriatın had cezasını tatbik etmekle mükellef. Ama orada o had cezasının yeri değildi. Çünkü alenen bir iş yapılmıyor, teşhir yapılmıyor. Adam kendi kendine bir yerde bir günah işliyor. Sana da İslamiyet milletin evinde yaptığı günahları, gizli odada yaptığı günahları git araştır diye de bir emir vermemiş şeriatta sana. Örtün demiş. Kapatın demiş. Müslümanların ayıbını örten Allah kıyamet günü ayıplarını örter. Müslümanların ayıplarını açan men keşefe avratil müslimin keşefallahu avrate yevmel kıyam, kıyamet günü avretini açacak Allah. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Namaz kılan, abdest alan adamlar ya. Herkes benim bir gayem var, benim bir hizmetim var, benim bir ulvi menfaatim var, istihbarat görevim var. Ya kardeşim tamam, adam uyuşturucu satar, milleti zehirler, bunu bulmak lazım. Adam milletin karısını kızını kaçırır, tecavüz eder bilmem ne. Bunları bulmak lazım. Çünkü burada zarar ziyan var. Bunlar hukuka tabidir. Ama ve lakin sen efendim ne olacak? Bu adam ilerlerse bunun hakkında bir kaset çıkarırım. Bu adamı alaşağı ederim. Ya bunda ne var? Ne alakası var bunun? Bu özel hayatın, e, şeriatın menfaatleriyle ne alakası var? İşte kul hakkı. Bir de bu sefer ne yapacaksın? Başkalarının günahları önüne dolmuş. Ya Rabbi ben böyle bir günah yapmadım. Hayatımda ben böyle bir pislik yapmadım. Mevlana buyuracak? Hâzî seyyâtüllezîne iğtebtehum ve şetemtehum ve kasadtehum bis-sû'i ve zalemtehum fil muâmelât vel mübâyi'ât vel mücâverât vel muhâtabât. Bu günahları sen yapmadın değil. Sen yaptın. Niye sen yaptın? Gıybet ettiğin, hakaret ettiğin, iftira ettiğin, kötülüklerini istediğin, kendilerine suikast yaptığın, muamelelerinde, alışverişinde, konuşmanda, görüşmende, oturmanda, kalkmanda zulüm yaptığın adamların günahlarıdır. Dolayısıyla senin yaptığın. Başkasınınkini sana yazmıyoruz. Nasıl ödeyeceğim bunu? Sevabın da kalmadı. Bunu alacağız. Bir mislini de sana vereceğiz. Yani işimiz zor. İşimiz zor. Çok kuvvetli tevbe lazım. Nasuh tevbesi lazım. Ondan sonra bu hak sahiplerinden kuvvetli bir helallik almak lazım. Bundan sonra bir durduralım. Ne olur Allah aşkına. Ya durduralım bu. Bunu sonra telafi edilemeyecek hale gelecek. Bir durduralım. Zararın neresinden dönersek kârdır. Şu gıybet dedikodu. Ya Rabbel Alemin. Bu